Hep hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız arkadaşlar. Bu tavşan oyununu oynayacağız. Bu tavşan oyununu ben biliyorum arkadaşlar ama pek bitiremedim arkadaşlar. O yüzden bugün başlayalım. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, hadi bakalım. Hoppa. Fuck yeah. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle böyle. Şöyle böyle. Şöyle böyle. Brr, brr, pat, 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 pat. Evet. Şöyle gidelim. Ee, evet. Şöyle. Tamam. Tamam. Çok iyi. Hop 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 hop. Baba Piro. Dance dance dance. Tamam. Bir dakika. Şurayı açalım. Hoppa. Açıl. Tamam. La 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 va çe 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 chicken still. Neyse. Hop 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 hop. Tamam, bir dakika. Şöyle. Şöyle böyle. Guli guli. Guli guli. Hoppa. Bayış kuli. Bayış kuli. Hiç oraya basmayacağım bile. La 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 va çe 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 çe. Aga kaç kaç. Orada bu oyunu bu oyunu bitirmekte speedrun yapacağım aga. Anladınız yani. Bak. Ya. Hayır ya. Böyle iş mi olur? Hayır. Aa! Tamam, speedrun yapacağım arkadaşlar. Bu arada sert modunu da bitirebilirsem bitiririz. Hoppa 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 hoppa. Koş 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 koş. La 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 va çe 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 çıkın. Şurayı da açalım. Baba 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 baba. Aç lan. Frek. Gel buraya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Gaz. Gaz. Arkadaşlar speedrun yapacağım. Speedrun. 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 Hadi çabuk çabuk çabuk. Hayır hayır hayır. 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 Tamam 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 tamam. Bir dakika, halledeceğiz. Halledeceğiz. Ne yapıyorum? Bir dakika. Ha, tamam. Hoppa. Hop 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 hop.
Tamamdır. Şöyle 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 böyle. Hoppa. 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 Hoppu. Hoppu ne lan? Allah. Kırıl çözülmüş. Tamam. Ee, yanlış alarm. Hadi hadi hadi. Hızlı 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 speedrun. Hadi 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 hadi. Bugün bu oyunu bitiriyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz. Sert modunu da bitirebilirsem bitiririm bu arada. Hadi vur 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 vur. Hadi arkadaşlar, bugün bu oyunu bitiriyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz. Lava attack. Hop. Hoppa. Cevizi al çabuk. Aldım. Koş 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 koş. Hoppa. La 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 lava. Çe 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 çıkın. Bir dakika. Şöyle. Hoppa. Tamam. Alırım şunu. Bom bombini guzini. Arkadaşlar tamam, hallediyoruz ya. Hop. Taramalı tüfek. Oo. Oo. Tamam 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 tamam. Bapiro. Bapiro Bapiro. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Aa. Hop. Tamamdır. Beyin bedava. Gidek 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 gidek. Vur vur. Hadi arkadaşlar, bugün bu oyunu bitiriyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz. Tamam, şunu alalım. Ya tavşan arkadaşlar soda mı içer ya? Şey tavşan diyorum. Ya sincap soda içer mi ya? Aa! Aa! Hayır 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 hayır. Videoyu bu arada hiç durdurmayacağım. Onu da söyleyeyim. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Bir dakika, şöyle hallederim bence. Lava attack. La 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 lava. Çe çe. Oğlum düşüp duruyorum ya. Hay anasını satayım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Halledeceğiz. Oğlum beş dakika olmuş, ne speedrun. Ya hadi ama. Önümü göremiyorum. Ha. Tamam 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 tamam. Hop hoppa. Hoppa hoppa. Hadi. Aa! Yaptık tamam. Tamam, bitti. Bitti bitti. Oh be. Baba. Hop hop hop. Hadi. Hadi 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 hadi.
Ya ben malım. Bir dakika, bir dakika, şurada şurada şurada. Niye aynı butona basmak zorunda kalıyorum sürekli? Hile yapamaz mıyım ya? Ha ananı. Ay. Aga bak küfür edeceğim ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Halledeceğiz. Bir dakika, bir dakika diyorum da yapamıyorum ki. Hop. Ay be. Bir dakika. Arkadaşlar şu an çok sinir oldum ya. Beynimde çalan sesi duyuyorum. Beynimin içinde bir ses çalıyor şu anda. Onu duyuyorum aga. Heh. Oh be. Hayır. Yeter yeter. Dur bir dakika, şöyle gideceğim bir de. Ya speedrun'ın ne anlamı kaldı artık ya. Hadi bakalım, tamam. Hoppa. Hop. Hop. Bak şu ucuna gelin. Hadi yapıyorum. Hoppa. Ay. Tamam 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 tamam. Hoppa. Tamam. Aç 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 aç. Hoppa tamam. Tamam. Bir dakika burası. Ha, bir dakika anladım. Vay çakal. Bir dakika. Artık ben de kendi bir dakikamı sıçacağım. Şeyden burayı nasıl açacağız? Aha buldum. Arkadaşlar burası kesin bir son ya. Ceviz sonunu yapacağız herhalde. Bir buton buldum. Ceviz sonu, ceviz sonu. Tamam. Aç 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 aç. Ceviz!
Oh tamam. Cevizleri yedik arkadaşlar, hadi gidiyoruz. Ya zaman kaybettim. Bir dakika. Atla. Şuradan gidelim. Bir buton buldum. Bana ne? Bir şey diyeceğim, biz kartonu kemiremiyor muyuz? Anladım. Burayı da anladım. Burayı da anladım. Hoppa. Aga arabaların üstü gözükmüyor ki. Bak var bu oyunda. Anam. Bir dakika. Oyunu bitirdik bu arada. Neyse. Aa, boss'la savaşacağız. Gel. Gel. Hayır hayır hayır, çok yanlış bir şey yaptım. Hayır. Öküz. Gel lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ya çok zaman kaybettim böyle. Tamam öldüreceğim aga. Ya ama çok çok dibime geliyor. Ben nasıl kurtulacağım bunun atışında? Eşek herif. Ya kurtuldum tamam. O senin salak atış, atışın da bana iş, atışın bana işlemez. Tamam mı? Bunu beynine sok. Ya. Hoppa. Tamam kurtuldum. Hadi. Hadi aga halledeceğiz. Halledeceğiz. Çok az canı kaldı hadi. Aa! Halledeceğiz aga. Halledeceğiz. Yaparız arkadaşlar, yaparız. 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 Roket. Roket. Bunun tadına bak. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hallettik. Oh be. Arkadaşlar zor modunu geçmeye çalışalım mı? Çünkü on bir dakika oldu. Hmm, hangi kral tacını alsam? Hangisini alalım? Bence şunu alalım. Deneyine tıkladım. Kral kızdayız. E şimdi arkadaşlar burada reset tuşu var mı? Reset tuşu, reset tuşu, reset, reset tuşu nerede? Oğlum reset tuşu yok. Kocaman oyunda bir reset tuşu yok. Brr, brr, pata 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 pata. Diyeceğim reset tuşu nerede?
Vili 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 vili. Ben reset atmak istiyorum. Oyundan çıkıp girelim. Ee, evet arkadaşlar, bu sefer de sert modunu seçiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tamam bir dakika. Lan. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Abi zor modu bize işlemez, yaparız. Tamam bir dakika. Arkadaşlar burası böyle değildi. Uzun yapmışlar. Öyle miydi hatırlamıyorum. Siz arkadaşlar bakın. Bir dakika burası. Aha bak bomba var. Ya bomba var diyorum, ölüyorum ya. Ben nasıl bir şeyim ya. Hadi. Bir dakika, bir dakika. Ah! Hop. Lan. Aa. Neyse. Buradan gideceğim. Bombaya basmasam giderim ki. Salah yemin. Bir dakika şuradan gidelim. Aç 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 aç. Tamam. Şöyle gidelim. Arkadaşlar zor değil ya. Hiç zor değil. Zor modu bize işlemez acı. Aga bu bir şey diyeceğim. Kolay modu bu arada, yani normal modu en kolay modu gibi oldu bana. Zor modu normal mod gibi oldu bana. Yani ekstra modu olsa bana zor mod gelir yani. Çünkü arkadaşlar çok basit ya. Basit deyip burada ölüyormuşum. Yok canım, bu kadar da değilim. Bakın hallettim. Tamam. Hallederiz sadece. Bapiro. Bapiro, Bapiro. Bapiro, Bapiro. Gel. Gel lan. Lan! Arkadaşlar telefon kastı. Bir dakika.
Gelemez ki, gelemez ki. Tut ananı, ananı, ananı. Ya tahtayı kırıp şey yapacağım diye ben düştüm. Allah. Arkadaşlar şu an galiba oyunu bozdum. Hadi. Ya. Aa! Tamam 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 tamam. Oh. Oh tamam hallettik. Bir şey diyeceğim, gerçekten kolay ama ya burası. O kadar kolay ki anlatamam. Yani siz kolay mı kolay değil mi anladınız. Hayır benim mallığım arkadaşlar. Ben burayı direkt geçerim. Şimdi aynı şey kolaylığı falan demeyin. Benim salaklığım. Ben bazen böyle kolay diyorum arkadaşlar, tamam mı? Sonra şey oluyor. Yanlışlıkla basıyorum. Bilerek basmıyorum. Benim salaklığım yani, anladınız mı? Yoksa oraya herkes geçer aga. bir milyon insan bile geçer. Hadi. Bak. Bak bak. Tamam. Halledeceğiz. Halledeceğiz halledeceğiz. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi ya. Videolarımda şey edit olarak kullanıyordum. Neydi o? E şöyle bir tane çocuk vardı. Bak bak. Baba pır Baba Proter tam derken bisikletle duvara çarpıyordu ya. Onu efekt olarak kullanıyorum. Eski videolarımdan bilirsiniz. Pek eski sayılmaz da. iki bin yirmi dörtte falan kullanıyordum herhalde. Yani iki bin yirmi beşte iki bin yirmi beşe yakın kullanıyordum. Öyle. Hadi bakalım. Ama arkadaşlar var ya, onun gibi olmadı mı az önce yaptığım salaklık. Neyse. Hoppa. Tamam. Ya aga biz direkt bitirdik ya tekrardan. Biz bitirdik arkadaşlar. Zor modunu da bitirdik. Kolay modunu da bitirdik. Acaba oyunu ekstraman mod... Ya videoyu kapat kapat, kaydı kapat. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Aa! Eller oynasın, diller oynasın, diller. Neyse. Tamam buraya da geçtik. Ee, tamam. Taramalı tüfek. Ta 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 ta. Sahur. Hop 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 hop. Hop hop hop. Ta. Anın.
Tamam, bir dakika. Ya ne bir dakikası arkadaşlar. Kapadık. Şimdi kaydı gerçekten kapatacağım. Aa, double cluster. Bir dakika. Ay, da jugli mobila. Ringer, e, ringer, e, lan. Heh. Hadi kır. Bir şey diyeceğim, biz hemen bitiririz ki daha ben videoları yirmi dokuz ya da yirmi sekiz dakika yapıyorum. Olmadan direkt bitecek galiba, galiba video. Ya arkadaşlar eğer zor modunu bitirirsek başka oyuna geçeriz. Vallahi geçeriz ha. Ee, e. Bence hepinizin bildiği bir oyuna geçeceğim. Bayağı eski bir oyun olabilir. Ananı. Oğlum fare kameraya bildiğin jumpscare atmış gibi durmadım. Ya şu sincaba fare deyip duruyorum. Bak yine aklıma geldi, sinirlendim. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Anan. Buraya geçene kadar konuşmuyorum, tamam mı? Bir dakika. Aga yirmi dakika olmuş, ben neyin konuşuyorum ya. Bir şey diyeceğim ama speedrun yaptık mı yaptık. Ama <laughs> neyse boşver. Hop. Hop. Hoppa. A a a a a a a a. Hadi. Aa! Tamam. Tamam. Hallettik. Ya şu sincap sorununu hiç yapmak istemiyorum ya. Ya bu sefer de merdiven açılmıyor. Bu nasıl bir oyun? Puh, tüküreceğim şimdi. Hadi. Hadi. Ne oluyor oğlum dışarıda? Apartmandaki sesi duymadınız. Fare az önce Sigma Boy mu yaptı bak. Kameraya iyi bakın olsun. Videoyu geri sarın, kameraya iyi bakın o sahnede ya. Ya da kulağını mı şey yaptı? Ya bu nasıl bir fare? Neyse. Ya yine aklıma geldi bak. Yine fare diyorum şuna bak. Ya fare ile sincapı ben aşırı karıştırıyorum ya.
<laughs> Zor modu da bitti ki. Ya aşırı kolay arkadaşlar. Yani gerçekten bu oyunun zor modunu oynamak istiyorsanız Ekstraman modu gelmeli arkadaşlar. Ekstraman zor modu gelmeli. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Halledek hallederiz. Buradan. Hoppa. Gel. Gel. Gel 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 babacım gel gel. Ya baba ya baba. Kaç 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 kaç. Sen kedisin de ben sincapım aga. Ben sana roket atan bir. Ananı. Hayır öldüm öldüm. Öldüm. Lan hayvan herif çekil. Ya ama sıkıştırdı ama ya. Böyle oyun mu olur ya? Ben çıkıyorum aga. Canıma görseniz. Lütfen. Lütfen ölmek istemiyorum. Hem kolay diyorum hem ölüyormuşum. Ne komik olmaz mı? Ee, nokta kadar canım kaldı evet. Hadi. Hadi aga öldüreceğiz. Hadi ha gayret. Ha gayret. Hayır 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 hayır. Geliyor. Hadi. Hadi şu nokta kadar canımla yaparsan var ya. Hadi. Hadi. <laughs> İşte bu lan. İşte bu. İşte bu. Aga nokta kadar canımla da nasıl başardım ya. Vallahi delilik ya. Bir dakika. Baba. Anın. Bir dakika bir dakika. Tamam. Eller oynasın, diller diller oynasın, diller. Bak merdiven yapacağım şimdi kralımız. Kralımız G Z Day. Bak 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 bak. Bak bak. Hoppa. Arkadaşlar neyse bu videomuzdan da bay bay. Görüşürüz.